Artık ben bir insan değilim. Omnitrix'i taktım ve uzaylıya dönüştüm. Karşınızda Ben 10 modu. Minecraft dünyasında 10 farklı uzaylıya dönüşebiliyoruz artık arkadaşlar. Eğer bu güçleri doğru kullanmazsam dünya yok olabilir. Ama önce Omnitrix'in kilidini açmam lazım. Karşınızda arkadaşlar Omnitrix'in düştüğü kapsül. Bakalım Omnitrix'imiz burada. Ve bunu taktık. İlk hangi uzaylı olayım sizce arkadaşlar? Ateş topu. Aa, elmas kafa. Eski halimize döndük arkadaşlar. Burada Azmut'un sopası var. Bakın böyle lazer atabiliyoruz. Sesi duyuyor musunuz? Çiv çiv. Belki galvan olma vaktidir. Bakalım bu kim, güncelleme? İşte gri madde. Bakın şu tipe, sopası da var. Harika oldu, baksanıza tatlılığa bakın ya. Şimdi insan olma vakti. Sopamız elimizde, bunu bırakalım yerine. Herkesin aklındaki o soruyu soruyorum arkadaşlar. Bu köylü ne işe yarıyor? Bu köylü bu masadan meslek ediniyor arkadaşlar ve bize Omnitrix için gerekli malzemeleri satıyor. Örneğin şu kristaller ne mi işe yarıyor arkadaşlar? Ben 23, Albedo gibi karakterlerin Omnitrix'ini yapmamıza yardımcı oluyor. Bakın karşımda gördüğünüz gibi Ben 23'ün saati var. Bakın şu saatin güzelliğine ya. Şurada da tabii ki de tesisatçı rozetimiz var. Zümrütlerimizi aldık arkadaşlar. Örneğin bu kırmızı kristalden aldık bir tane. Bir tane mavi aldık. Hadi bir tane de pembe alalım. Şimdi bakın burada da Ben 10.000'in saati var. Örneğin hangi unsurunu değiştirelim? Bakıyoruz. Mesela şu orta yolu kırmızı olsun. Bakın. Pat. Kenarları pembe. Beğenmedim, geri aldım. Şu çizgiler mavi mi olsun? Aynen mavi olsun. Bir tane daha mavi alayım. Bakın şöyle mavilerimizi aldık. Bakın şimdi şurayı da mavi yapalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Ama içini de ne yapalım? Evet. Bakın ne kadar güzel oldu. Ben 10.000'i takıyorum. Bakın kolumda artık Ben 10.000'in saati var. Ve ateş topu. Bakın şimdi ateş topunun omzunda ateşler çıkıyor ya. Eski halime döneyim. Ateş topu. Bakın şimdiki ateş topunda omzundan alevler çıkmıyor. Son olarak Omnitrix'in tek bir özelliği kaldı. O da uzaylıları özelleştirebiliyoruz. Onu gösterme vakti geldi. Omnitrix'imizi açıyoruz ve basıyoruz. İlk olarak size ilk renginiz ne olsun diyor. Ben sarı yapmak istiyorum. Sarıyı taktık. Çevirdik. İkinci renginiz ne olsun? Yeşil olsun. Ve parlamanız ne renk olsun? Albedo'ya biraz özendiğim için kırmızı yapalım. Ve Omnitrix'i kapattık. Şimdi hangi uzaylı olalım? 4 gol. Hayır elmas kafa. Bakın ilk rengimiz arkadaşlar sarı yapmıştık. Bakın sol tarafım sarı. İkinci rengimiz yeşil. Sağ tarafım yeşil. Kıyafetten bahsediyorum bu arada. Glow modülünde kırmızı yaptığımız için gözlerimiz ve Omnitrix kırmızı renkte. Elmas kafa olduğumuza göre arkadaşlar özellikleri kullanmaya başlayalım. Sağ tıka bastığımızda elmas atabiliyoruz. V tuşunda böyle duvarlar oluşturabiliyoruz. N tuşunda spike çıkartıyoruz. M tuşunda kalkan ve bıçağımız oluyor. Bakın elimize bakın. Tekrar yapayım. Şu an ellerimiz var.
M tuşuna bastım. Sol elimde bıçak, sağ elimde kalkanım oldu ve böyle testere gibi dönüyor. Harika. Herkesin aklındaki o soru arkadaşlar. Master kontrolü nasıl açarım? Tabii ki de onu da gösteriyorum. Öncelikle şu tabletlerden bulmanız lazım. Bunları nasıl mı bulacaksınız? Hemen göstereceğim. Ama ilkin Master kontrolü açalım. Ve Master kontrolü açıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakın tüm uzaylıları görüyorum saatte şu an. Şimdi hangi uzaylı olalım? İlki yüzen çene olalım. Bakın yüzen çene olduk. Şimdi uzaylı değiştirmek için geldik. Elmas kafa. Bakın böyle uzaylıları değiştirebiliyoruz artık. Eski halimize dönelim ve bu Master Control tabletleri nasıl bulduğumuzu görelim. İlk olarak arkadaşlar yeryüzünde böyle bir mekan buluyorsunuz. Ve tabii ki gördüğünüz üzere şu an XR8'im. N tuşu ile böyle tokatlar atabiliyoruz. V tuşuna basılı tuttuğumuzda hızlanıyoruz ve bakalım hızlanınca ne oluyor? Hoppa! Su üstüne koşabiliyoruz. B tuşuna bastığımızda kasırga oluşturabiliyoruz arkadaşlar. N tuşuna shift ile basarsanız kayıyor bakın. Şimdi bu mekan ne için önemli arkadaşlar? Sandıkta bu tarz eşyalar olurken bunun alt katında daha değişik eşyalar çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi aşağı kırıyoruz. Azmut karşımda arkadaşlar. Ama bu bizim bildiğimiz Azmut değil. Bu zombi Azmut. Hemen burada kim olalım? Bakıyoruz saate XR8 değil. 4 gol. Şimdi bakın ilk özelliğimiz taşı yerden alıyoruz ve pat önümüzü açalım biz bir. O yanlış yere attım. Şunu kırabiliyor muyum? Hayır, zorlayacak biraz. En çok hoşuma giden özellik Spinjitzu. Yeah! Şimdi şu duvarı kıralım ve Omnitrix malzemelerini alalım arkadaşlar. Taşı yerden aldık. Şöyle yukarıya hoppa. Bakın şuradan kırdık. Hop aşağıdan şuradan geçebilir miyim? İnsan olarak geçerim ama. İnsan olarak da sığmıyorum ama. Kim sığacağını şu an yorumlara yazdınız arkadaşlar. Tabii ki de Gri Madde. İşte Gri Madde geldi günü kurtarmaya. Hop kapsülümüze çıktık arkadaşlar. Bakın dediğim gibi kristal malzemeleri burada çıktı. Ve birkaç tane de maden. Tabii ki de bu kapsülün tek özelliği o değil. Dekoratif amaçlı da kullanabilirsiniz. Gri maddeye bakın. Gri maddenin diğer bir özelliği arkadaşlar duvarlara çıkabilmesi. Bakın çıktım, hop tutundum. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şu poza bakın ya. Şimdi arkadaşlar yaban köpek olma vakti. Bakın her yeri yeşil ve siyah olarak görüyoruz. İnsanları ısırabiliyoruz. Zıplayabiliyoruz ve diken atabiliyoruz. Ve üstüne üstlük tırmanabiliyoruz. Bakın aynı bu şekilde tırmanabiliyoruz. Şimdi yaban köpek olarak zıplama vakti. Şimdi insanları bulalım arkadaşlar. Ben 10 Class'ın yaban köpeği bu şekildeydi. Peki ya ben 10.000'in, ona da bakalım. Ve tabii ki de bana yakışacak olan ben 10.000 saatini aldım arkadaşlar. Şimdi yaban köpeği bulma vakti. Yaban köpek.
Hayır, dört kol. Ama bakın dört kolun asaletine ya. Taş aldık. Öncekisinden farkı dişlerimiz var. Biraz daha kaslı duruyoruz. Ben 10.000'in de dört kolu bu şekildeydi. Şimdi asıl amacımız olan yaban köpeğe geçelim. Şu an yaban köpek olarak hem çizgilerimiz hem de kuyruğumuz var. Bir de ateş topu görüyorsunuz şu an arkada. Gidiyorum onun yanına ve ısırıyorum. Yaban köpek bu şekildeydi. Ve birazdan Poyraz'la uzaylı vs'si atacağız. Son olarak arkadaşlar pul kanata bakalım. Niçin mi pul kanat şimdi göreceksiniz. Bakın klasik pul kanattan farkı gözlerimiz var. Poyraz sen de bir pul kanat ol. Pul kanatın bence en güzel özelliklerden biri arkadaşlar insanları taşıyabiliyor olmamız. Bakın Poyraz aldık ve uçabiliyoruz. Bakın peşimden geliyor. Şimdi bırakalım Poyraz'ı, şu köylüyü alalım bakın. Şimdi bakın köylüyü aldık arkadaşlar ve böyle gezdirebiliyoruz. Sıradaki özelliğimiz smoke atabiliyoruz ve son olarak etrafımıza balçıklar atabiliyoruz. Bakın böyle balçık blokları oluyor. Ve böyle de kusmuk atabiliyoruz. Bakın böyle öbek öbek oluyor. Aynı kar topu şeklinde. Poyraz hangi uzaylı geliyor?
Hangisini istiyorsun? Dört kol. Hazır mısın?
Sizce şu an kim oldum arkadaşlar? Yorumlara bunu yazın. Ve sizce bu modla Ben 10 Survival çekelim mi Poyraz ile? Ve ben sizce kimim, bunu şu an zaten yorumlarda yazdınız. Tabii ki de Gölge Hayalet. Ve hazır olun arkadaşlar. Yasaklı uzaylıları test edeceğiz. Örneğin Alien X ya da Atomix gibi. Ama bu saç sarışı dolmadı da. Hadi güzel Omnitrix, vurmam lazım sana. Hadi güzel koçum. Hadi kahramanlık zamanı. Poyraz bu ne?
Astrobot diye yeni bir uzaylı keşfettim. Döverim he.
İşte yasaklı uzaylılardan birkaçı. İşte bu. Aynı Bakugan'daki kırmızı ejderha olduk. Baksanıza şu tipe. Cidden ona benziyor. Bakugan izleyenler like atsın. Ayrıca Ben 10 izleyenler de. Şuna baksanıza arkadaşlar ya. Şimdi kahramanlık zamanı. Ve diğer yasaklı uzaylılardan bazıları. Eko, Eko. Ağızlarını nasıl açıyorlar ya. Elmas kafanın akrabası olan uzaylıya dönüşelim. Bildiğiniz üzere parlak taş elmas kafanın soyundandır arkadaşlar. Uçabiliyoruz. Lazerler atabiliyoruz. Bakın şu lazere ya. Şu Poyraz'a baksanız arkadaşlar, büyük korku ama güzel yapılmış. Şu buz özelliğine bakın.
Her yerin içinden geçebiliyorum. Tekrar somutlaşabiliyorum. Her yerden buzlar çıkartabiliyorum.
Ve size dediğim gibi Atomix olabiliyoruz. İşte bu. Ve lazer atabiliyoruz. Bakın. Pat. Şuraya bakın nasıl dağıttık ama. Oha! İnsanozora dönüştürdü arkadaşlar saat bizi. Ben parlak taş olmak istemiştim. Omnitrix anlıyorsun benim dilimden. Hoppa, kuyruk sallıyoruz.
Yerleri patlatabiliyoruz. Zıplayabiliyoruz. Büyüyebiliyoruz. Biraz daha büyüyebiliyor muyuz? Hayır, küçülüyoruz. Büyüyelim o zaman. Tekrar kuyruk sallayalım ve yerleri ezelim. Oo, tokat atabiliyoruz. Uzaylı kapışmasına geçmeden arkadaşlar Omnitrix nasıl patlatılır onu görelim. Öncelikle Master Control'de olduğu gibi tabletlerinizi buluyorsunuz. Sonra kodu giriyorsunuz. Bakın şu an olduğu gibi saat hafiften turuncu oluyor. Peki bunu nasıl iptal edeceksiniz? Öncelikle saatte B basıyorsunuz ve aşağıda M tuşunu görüyorsunuz. Ona bastığınızda patlama iptal oluyor. Ve bunu geri bastığınızda Poyraz elmas kafa olduğuna göre ben de Vilgax'ı döven 4 kol olacağım. 4 kol! Poyraz hazır mısın?
Dünden hazırım. Hop!
Ve Spinjitzu! Aha! Gördünüz mü arkadaşlar? Giremedim şimdi ama vakit şimdi saldırıdır. Pat pat. Kalkan açtı. Benim de kalkanım var ama. Şimdi ben de kristalleşeyim o zaman. Oha, yanlış uzaylı, yanlış uzaylı.
Bilseydim Shrek'teki eşeğe çağırırdım.
Ben Bakugan'daki Kırmızı İmparatorum. Ya da High School DxD'deki Kırmızı İmparatorum. Hayır, saatin süresi doldu. Kaç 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 kaç.
Kaçma, yakalayacağım seni. Hangi binaya girdi bu gene? Ha, buradasın. Kaçma. Ufaklık her yere giremiyorum ben.
Saatin süresi dolsun arkadaşlar. Ona haddini bildireceğim. Kimle mi? İnsana zorla.
Kayra, neredesin? Yaban köpek. Nerede bu şimdi? Kokusunu almam lazım. Hangi binada? Kayra, neredesin?
Şurada bir yaban köpek var arkadaşlar. Dediğim gibi ben 10.000 yaban köpeğinden apayrı.
Niye ben bu kadar uğraşıyorsam? Atomix! Ateş topu!
Karanlığın içinden geldim ben. Ben gölge hayaletim. Arkamda bir ateş topu var. İnsana zor. Hadi gel buraya. Parlak taş. Sen uçuyorsan ben de uçarım. Bakın arkadaşlar, Ben 10.000'in XR8'i de bu şekilde. Bakın arkadaşlar, Poyraz güncelleme olmuş. Hemen kayalım ona. Pat. Tekrar bir kayacağız ama o vuramadık. Şimdi hayır, ıska. Bir dakika, ben bu formda ona vuramıyor muyum? Şuna bakın.
Gelme gelme. Havaya kaldırma. Kaçmalıyım kaçmalıyım.
Bu savaşı ben kazandım arkadaşlar ama Poyraz da benim kadar iyi bir Benten'dir. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka hangi modları tanıtmamı isterseniz hemen yorumlara yazın. Örneğin One Piece, Naruto, Solo Leveling yoksa High School DxD mi? Eğer bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.